Günümüzün yükselen trendi hücre ve faktör, growth faktör tedavileri, kök hücre tedavileri, egzozom tedavileri, growth faktör tedavileri. Bunlar özellikle retina hücre hasarının yoğun olduğu hastalıklarda bir ümit kapısı hekimler için ve hastalar için. Uzun yıllardır P R P dediğimiz growth faktörlerin kan içinden ayrıştırılarak hastanın kendi kanından ayrıştırılan growth faktörlerin hastanın hasarlı dokularına uygulanması şeklinde uygulamalarımız vardı ve bunlardan birçok hastada çok yarar gördü. E, fakat son yıllarda egzozom tedavilerinin, mezenşimal kök hücre tedavilerinin öne çıkmasıyla biraz daha fazla olasılık beliriyor gibi oldu bizler için. Optik sinir hasarlarında ya da retina hasarlarında kök hücre tedavileri çok ümit var bütün dünyada. Aynı zamanda kornea hastalıklarında da kullanılmaya başladı kök hücreler ve egzozomlar, egzozom kullanımları, nöral kökenli hücre egzozomları. Bunlar genetik olmasa bile ilerleyici hastalıklarda bizlere ümit kaynağı olmaya başladı. Kesinleşmiş midir ya da tamamen düzeltebilir mi? Hayır. Aslında bunlar çünkü yaşayan hücreleri destekliyorlar. Yaşayan hücrelerin ölmesini engelliyorlar. Dokuyu destekliyorlar ama yeni baştan bir şey yaratma kapasiteleri sınırlı. Tabii ki genetik hastalıklarda yine illa genetik bir tedavi olacak. Ama kök hücre tedavilerinden özellikle santral sinir sistemi kaynaklı problemleri olan kişiler büyük oranda yararlanıyorlar. Biz de gözde parabulber uygulamalar yahut da bazı durumlarda göz içine kök hücre uygulamalarından yararlanıyoruz. Hastaların görmesini muhafaza etmek ve onların ortaya çıkacak bir genetik ya da daha kökten bir tedaviye kadar görmelerini koruyarak ulaşmalarını sağlamak için. Teknikler çok çeşitli. Bunlardan üretilen preparatlar çok çeşitli ama hepsi hızla ilerliyor ve bugüne kadar çok ümit var olmadığımız hastalıklarda bile hastaları biraz destekleyebilmek mümkün oluyor. Yine de tabii total genetik tedaviler gerekiyor hastanın tamamen iyileşmesi için.